Ay hem de gözünden patlatıyor.
Of çok sıkıldım. Ne varmış bakayım televizyon.
Flaş, flaş, flaş. Maskeliler artık her yerde, evinizin tam ortasında, tuvalette, banyoda, mutfakta, her yerde karşınıza çıkabilir. Sevgili izleyiciler, çok dikkat edin.
Askerler hapisten kaçmış. Öyle de bile olabilirmiş. Evimizin ortasında bile. En iyisi ben uyuyayım. Çok korktum.
Ay. Of. Aren mi aldı, bir yere mi attı, ne yaptı ya? Kesin Aren aldı. Aren, o nasıl uyuma ya? Ayakları açıkta, suratı kapatmış. Üf. Of, bu koku ne ya? Of. Üf. Ay, bu koku da ne? Altına mı yapmış, ne yapmış? Ay, buradan bir koku geliyor. Üf. Altına yapmış bu çocuk. Kocaman oldun Aren, artık ne altına yapması ya? Şimdi sen görürsün. Ben bunu yanına bırakmam. Seni bir korkutayım da gör. Ay.
Bu ne ya? Aa, çok güzel.
Çok mu güzel? Aren yılan o. Ne çok güzeli.
Oyuncak be.
Oyuncak mı? Aren. Sen bana bir baksana. O leş gibi koku senden mi geliyor?
Evet.
Aren sen kocaman oldun, altına yapmaya utanmıyor musun? Git tuvalete. Git koş tuvalete. Koş hadi tuvalete. Koş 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 koş.
Anne.
Efendim oğlum.
Maskeliler hapisten kaçmış.
Maskeliler mi? Hapisten mi? O nereden çıktı Aren?
Ha, haberlerde duydum.
Emin misin? Altına yaptın diye şimdi bana yalan söyleme, tamam mı? Çabuk tuvalete gidiyorsun Aren.
Gerçekten. Vallahi gel. Ben korkuyorum. Tuvalete git.
Aren hemen tuvalete gidiyorsun.
Sen de gel.
Hayır Aren, hemen tuvalete gidiyorsun. Sen kocaman oldun artık.
Küstüm sana.
Aren nereye gidiyorsun? Aren. Aren nereye gidiyorsun? Ay ne oluyor bu çocuğa? Erken ergen. Ne oluyor anneciğim?
Hı.
Aa! Aa, maskeliler. Ay bunlar nereden çıktı? Ay Aren kaç kaç. Kaç çabuk kaç. Aren ne oldu? Aren, Aren ne oluyor? Ay buraya gelmişler. Aren buraya nasıl geldiler ya?
Flaş, flaş, flaş. Maskelerden kurtulmanın yolu bulundu. Onlardan kurtulmanın tek yolu onları patlatmak. Elinize bir kürdan alın ve hemen onları patlatın.
Aren.
Ne?
Bu televizyon kendi kendine nasıl açıldı?
Bilmiyorum.
Duydun değil mi spikerin ne dediğini?
Evet.
Patlatacakmışız. Kürdan bul hemen. Hemen. Hemen patlatalım şunları. Var mı orada kürdan? Gel. Koş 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 koş.
Geldik lan.
Anne patlat patlat patlat. Ay dur. Ay ay Aren patladı mı? Patladı, patladı mı? Dur Aren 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 dur. Ay hem de gözünden patlatıyor. Ay yavaş. Ha patladı. Onu da patlat. Ay ay ay. Aren.
Dur.
Aren hadi çabuk bir şey yapmadan çabuk ol. Patlat şunu artık ya. Ay. Aren sıra bunda. Ay o çok tehlikeli gözüküyor. Ay, Aren yavaş yavaş. Ah, Aren.
Aferin sana, çak.
<laughs> Nasıl dev oldu?
Çak. Çak. Aren ne yaptın ya? Aren ne yaptın?